Hepinizi saygıyla selamlayarak bugünkü projemizi burada açıyoruz. Konumuz Avusturya genelinde Müslüman toplumunu ilgilendiren bir konu. Yeni İslam yasası. Bununla ilgili iki akademisyen dostumuzu buraya davet ettik. Hepinizin de yakinen tanıdığı gibi Avusturya İslam Cemiyeti Başkanı Sayın Profesör Doktor Fuat Sanac, ayrıca hukukçu, avukat Ümit Vural Beyefendi bugün bu konulara açıklık getirecekler. Efendim hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Hocam sizden başlayalım. Hocam siz hacdayken yasa çıktı.
Evet.
Takip ediyorum ben.
Yasa çıkmadı Mehmet Bey.
O öyle dendi.
Ee, Fuat Hocam hacdayken taslak toplumla paylaşılmış oldu.
Yasa çıktı dendi, şu dendi, bu dendi.
Yani insanlar onu iyi sordunuz, yerinde sordunuz. Yasa uygulamaya girmiş filan değil. Şu an tek bir taslak var. Yasa nasıl olabilir diye bu taslak üzerinden konuşuyoruz. İslamische Glaubensgemeinschaft geniş kapsamlı mütalasında, savunmasında bu taslağı bu şekliyle kabul etmediğini net bir şekilde söyledi ve nedenlerini de açıkladı. Biraz önce ifade ettim. Dolayısıyla şu an bizim hazırladığımız mütalanın üzerine bu taslak değişecek. Taslak diyorum da, yasa yok da. Yasanın taslağı.
Yani ortada bir şey yok.
Şu anda taslağın son şekli geldikten sonra daha net konuşabiliriz. Biz bu taslağı neden kabul etmediğimizi söyledik. Anlatabiliyor muyum? Özellikle bu üç temel nedenden dolayı kabul etmediğimizi ifade ettik. Bu üç madde toplumun da rahatsız olduğu, bizimle paylaştığı üç madde. İslamische Glaubensgemeinschaft toplumu temsil ettiği için, buradaki Müslümanları temsil ettiği için onların düşüncelerini mütalasında hukuki bir dille ifade etti. Ve dedi ki şu şu nedenden dolayı biz kabul etmiyoruz. Bunu demekle kalmadı. Medyayla paylaştı. Ondan sonra da bakanlarla bir araya geldi ve bu mütalayı geniş bir toplantıda madde madde neden istediğini ifade etti. Karşınıza bir siyasi irade var, bir hükümet var, politikası var, düşünceleri var. Siz bir şey düşünüyorsunuz, onlar bir şey düşünüyor. Sizin dediğiniz hukuki bir talep, onların dediği belki siyasi anlamda bir refleks. Buradan nasıl bir netice, bir netice bunu göreceğiz. Dolayısıyla biz şu anda efendim işte iki haftadan beri taslağın son şeklini bekliyoruz. Ve bu taslakta da Avusturya İslam Cemaati'nin mütalasında, savunmasında yazdığı maddelere yer verilmesini bekliyoruz. Onun için buradan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Efendim sakin olmak lazım. Hukuk devleti burada. Dolayısıyla velev ki, onu da söylüyorum. Velev ki bu taslakta Avusturya İslam Cemaati'nin düşüncelerine ters bir madde çıktığında bugün Anayasa Mahkemesi'ne gidip o maddeyi Anayasa Mahkemesi'nde eğer hukuki bir temeli varsa, hukuken anayasaya aykırıysa Anayasa Mahkemesi'nde o maddenin değiştirilmesi için şikayet hakkımız var. Biz hiçbir zaman bu şikayet hakkımızı bertaraf etmedik ki. Hiçbir zaman köşeye koymadık ki. O her zaman duruyor önümüzde bizim.
Yeni İslam yasası görüşmeleri önce ne zaman başladı? Sebep neydi?
Bizi neler bekliyor?
İslam yasası <clears throat> Müslümanlar için neden gerekli? Önce oradan başlamak lazım. Şimdi Avusturya'da dini cemaatler sistemi var. Bu sistem yüzlerce yıllık bir geçmişe sahip. Yani temeli aslında Osmanlı Devleti'ne dayanıyor. Osmanlı Devleti'nde buna millet sistemi deniyordu. Rum milleti, Ermeni milleti kendi cemaatini, kendi cemiyetini kurar, kendi işlerini kendi arasında yürütür. Devlet de işbirliği içerisinde çalışırdı. Böylece bir düzen ortaya çıkardı. Bu sistemi Avusturya'da aldı ve bundan yüz iki yıl önce İslam dinini resmi din olarak Bosna Hersek'ten dolayı kabul etti. Fakat, fakat araya savaşlar girdi, girdikten sonra yıllarca bu akamete uğradı. Daha sonra yurt dışından Avusturya'ya gelen öğrenciler bunu gördüler ve dediler ki burada İslam resmi din olarak kabul edilmiş, bunun için bir cemaat gerekiyor. Bu da İslam cemaati. Yani resmi ismi Die Islamische Glaubensgemeinschaft in Österreich. yirmi üç yıllık bir çalışma neticesinde bunu kurdular. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bu cemiyet faaliyete başladı. bin dokuz yüz seksen iki yılında da okullarda din dersleri başladı. Şimdi demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Demokratik haklardan herkes faydalanabilir. Ama dini hakları özel olarak almak gerekiyor. Bunun da şartları çok ağır. En az on altı bin tane üyeniz olması gerekiyor. İşte yerine göre on yıl, on beş yıl, yirmi yıl beklemeniz gerekiyor ve neticede kuruluyor. İslam cemaati de böyle bir cemaat. Yani kolay elde edilmiş bir cemiyet veya bir cemaat değil. Ve birçok hakları var. İşte bunun başında din dersleri geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda yetmiş bin tane öğrenci dinini öğreniyor. Allah'ını, peygamberini öğreniyor. Bu son derece önemli bir şey. Bunun kıymetini bilmek lazım. Fakat İslam kanunu üzerinden yüz küsür yıl geçtiği için artık ihtiyaçlara cevap vermiyordu. Bu nedenle uzun bir çalışma neticesinde iki bin beş yılında İslam kanunun yenilenmesi, haklarının genişletilmesi, olan hakların da e, tekrar edilmesi için müracaat ettik. Fakat o zaman bizim bu arzumuz kabul edilmedi ve reddedildi.
Ümit Bey, siz baş müzakerecisiniz.
Evet.
Hukukçu olarak ne söylersiniz bize?
Tabii bizim olayımız hukuki boyutu. Ee, onuncu ayın ikisinde, yani o, e, bundan işte bir buçuk ay önce ilgili iki bakan bu taslağı e, toplumla paylaştı.
Dolayısıyla paylaşmasıyla birlikte bu taslak efendim toplumdan yorum alma süreci diye ifade edebileceğimiz sürece gönderilmiş oldu. Denildi ki on birinci ayın yedisine kadar, on bir Kasım'a kadar bütün kurumlar, şahıs, vatandaşlar bu taslakla alakalı yorum beyan edebilir. Endişelerini, iyi taraflarını, kötü taraflarını bizimle paylaşabilirler dediler. Ve on birinci ayın yedisine kadar bu taslakla alakalı yüz elli sekiz tane farklı kurumdan, şahıstan e, yorum gelmiş oldu bu taslakla alakalı. E, bunlardan birisi de e, muhatabı olan Avusturya İslam Cemaati'nin mütalası oldu, savunması oldu bu taslakla ilgili. Dolayısıyla biz e, İslam Cemaati'nin hukukçuları olarak oturduk, haftalar boyu üzerinde çalıştık ve yirmi beş sayfaya yakın e, kapsayan bir mütalaa hazırladık.
Başka muhatap var mı İslam cemaatinin dışında? Mehmet Bey.
Müslümanları kapsıyor bu taslak. Burada bütün Müslümanları, yani Avusturya İslam Cemaati'nin dışında kendini gören Müslümanları da diğer camiaları da kapsıyor. Dolayısıyla herkes e, bu taslakla alakalı fikir beyan edebiliyordu. E, biz Avusturya İslam Cemaati olarak e, efendim on birinci ayın yedisinden iki gün önce, yani beşinde çarşamba günü bir basın toplantısı yapmak suretiyle bu mütalamızı, bu savunmamızı, bu taslakla alakalı düşüncelerimizi medyayla paylaştık. Ve biz paylaştığımızda şu üç temelden dolayı bu taslağı Avusturya İslam Cemaati olarak kabul edemeyeceğimizi ifade ettik. Neydi bunlar? Birincisi, e, Avusturya İslam Cemaati özellikle efendim otuz yılı aşan bir süreden beri var olan, toplumda saygınlık elde etmiş bir kurumu yeni kurulan bir dini cemaatle aynı kefeye, aynı muameleye tabi tutamazsınız dediniz. Onun için biz Avusturya İslam Cemaati gibi efendim gerek Avusturya hükümetiyle, devletiyle son derece iyi münasebetleri olan, toplumla olan ilişkilerini had safhada tutan, sorumluluğunu bilen bir kurumun ayrı bir yasası olması lazım dedik. Yani kendi dış ilişkilerini, kendi hukuki sorumluluğunu belirleyen bir yasası olması lazım dedik. Yani bütün İslami camiaları bir çatı altında toplayan bir yasa değil de Islamische Glaubensgemeinschaft, Avusturya İslam Cemaati için ayrı bir yasa istiyoruz dedik. Bu bir. İkincisi, e, Fuat Hocam da ifade ettiği gibi e, taslakta birçok maddede Avusturya İslam Cemaati olarak kendimizi efendim e, ne diyorlar Avusturyalılar, benachteiligt diyorlar ya, kendimizi böyle e, dışlanmış veya diğer dinlere nazaran, diğer dini kurumların, cemaatlerin yasalarına nazaran biraz daha ikinci planda, biraz daha arkada kalmış gibi hissediyoruz dedik. Fuat Hocam eşitlik ilkesinden bahsetti. Anayasanın önemli bir ilkesi bu. Bütün e, efendim İslami camiaları veya bütün dini camiaları aynı değerde, aynı mesafede, aynı uzaklıkta değerlendirmeniz gerekiyor. Ama bizim yasamızda olan birçok maddenin diğer e, Dini camiaların yasasında olmadığını görüyoruz. Onun için de biz özel muamele istemiyoruz dedik. Diğer dini camialarda ne varsa ne fazla ne az aynısını istiyoruz. Ondan dolayı ikinci temel maddemizde bu endişelerimizden dolayı kabul edemeyeceğimizi söyledik. Üçüncü noktada ifade ettiğimiz kanun taslağının kullandığı dil, diksiyon, üslupla alakalı sanki Müslümanları Avusturya yasalarını kabul etmeyen potansiyel bir efendim e, suçlu diye söyleyelim. Öyle bir güvensizlik e, okuduğumuz, işittiğimizi, okuduğumuzu bu yasadan ifade ettik. Bu üç e, temel noktadan dolayı bu taslağı Avusturya İslam Cemaati kabul etmeyeceğini medya ile paylaştı. Tabii bunun üzerine netice itibariyle Fuat Hocam'ın da ifade ettiği gibi bu karşılıklı bir süreç. Bu yasanın e, başarılı olması hem hükümet için önemli, önemli ve hem de buradaki muhataplar için önemli. Dolayısıyla iki tarafın da memnun olabileceği bir güvenli ortam yaratabileceği bir taslak olması lazım. Öyle de olacaktı. Onun için de bu basın toplantısından hemen sonra ilgili bakanlar İslamîsche Glaubensgemeinschaft'la, Avusturya İslam Cemaati ile bir araya gelmek suretiyle on birinci ayın on dördünde Cuma günü bir toplantı yapıldı ve bu toplantıda bizim Avusturya İslam Cemaati'nin hazırlamış olduğu yirmi beş sayfalık mütalaa masaya yatırıldı ve bu mütalaa üzerine konuşuldu. Biz o toplantıda yine madde madde neden ne istediğimizi ifade ettik. Bizi dinlediler ve ondan sonra da bizim isteklerimize istinaden taslağı değiştireceklerini, yenileyeceklerini söylediler. Dolayısıyla biz on birinci ayın on dördünden beri taslağın son şeklini bekliyoruz. Ve bu son şeklinde de İslam Glaubensgemeinschaft'ın, Avusturya İslam Cemaati'nin mütalasında ifade ettiği maddelerin değiştirilmesini bekliyoruz. Hangi şekilde değişecek, nasıl bir taslak olacak? Bunu birlikte bekleyeceğiz ve göreceğiz. Ümit ediyorum ki taslak Avusturya İslam Cemaati'nin ve buradaki toplumun isteklerine cevap verecek şekilde olacaktır. Tabi orada da ifade edildi. yüzde yüz bizim beklentilerimize cevap verecek bir taslak olmayacak. Ama bunu göreceğiz. Hukuk devleti bu. Dolayısıyla biz hukuken, hukuk devleti içerisinde hangi hakkımız, hangi yetkimiz varsa bunları kullanacağız.
Hocam isteklerimiz nelerdi? Ne istiyoruz biraz bu, biz bu insanlardan?
Ya
Yoksa bunlar mı bizi diretiyor? Yok sizi biz şöyle eğiteceğiz. Öyle mi diyorlar?
kesinlikle değil. Şimdi Mehmet Bey, şimdi hatırlarsanız veyahut da internete girdiğiniz zaman görürsünüz. Ben başta, başkan olduktan sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımız beni davet etmişlerdi. Cumhurbaşkanından çıktıktan sonra orada dört tane şey talebim oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nda da oldu. Sayın Cumhurbaşkanı da bunların hepsini kabul etti. Bir tanesi dedim ki Ee, gelecek yıl İslam dininin kabul edilişinin yüzüncü yılını kutlayacağız. Siz de katılır mısınız? En üst düzeyde Cumhurbaşkanı'nın, bakanların katılımıyla bunu kutladık biliyorsunuz. Avusturya'nın her tarafında. Viyana'da üç sefer. Peki gaye neydi? Yani bütün Avusturyalılar duysun, bilsin ki Müslümanlar buraya dün gelmedi. yüz yıldır Müslümanlar burada kendi evindeler. Ve bütün yetkililer, etkili kişiler aynı şeyi söylediler. İslam yüz yıldır bu ülkenin parçasıdır ve parçası olmaya devam edecektir. Bu bir. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanım, biz bütün Müslümanlarla bir Ramazan bayramı kutlaması yapmak istiyoruz. Katılır mısınız dediniz, dedik. Onu da kabul ettiler ve bildiğiniz gibi yirmi birinci Viyana'daki camide içinde dışında büyük bir katılımla bütün teşkilatlarımızın iştirakiyle orada bayramı kutlamış olduk. Bu da bir dayanışmanın, efendim birlikte bayram kutlamanın güzel bir örneği olmuş oldu. Ondan sonra dedim ki ben üniversitede, çünkü biz artık İslam dininin sadece ilkokullarda, ortaokullarda düzeyinde kalmasını istemiyoruz. Lise düzeyinde kalmasını istemiyoruz. Üniversitelerde bizim eğitimcilerimizin, teologlarımızın, filozoflarımızın, din alimlerimizin yetişmesini istiyoruz.
Teologların.
Dedim ki ben e, üniversitede bir bölüm istiyorum, ilahiyat bölümü istiyorum. Bu da kabul gördü. Ondan sonra dedik imamlarımızın da burada yetişmesini istiyoruz. Ama bu dışarıdan başka imam gelmeyecek anlamına gelmez. Cemaatler kendi imamını yetiştirmez anlamına gelmez. Yetiştirecekler ama biz bunu üniversite düzeyinde, yani bir imamın yetişmesi mesela Türkiye'de diyelim ki on bir seneyi falan buluyor. Biz de istiyoruz ki dünya çapında kabul görmüş imamlarımız, teologlarımız yetişsin ki İslam'ı düzgün bir şekilde anlatsınlar. Bugün çekmiş olduğumuz, bu görmüş olduğumuz manzaralar, yani Suriye'den tutun da Libya'ya kadar cehaletten kaynaklanıyor. Başka bir şeyden kaynaklanmıyor. Neticede yine akıl, mantık üstün gelir. Çünkü devlet adamı ileriyi görür ve sadece bir kişi bu işe karar vermiyor. Bunun arkasında çok uzmanlar var, profesörler var, hukukçular var. Neticede hukukçu hukuka bakar. İlim adamı ilime bakar. Yani bu geçici olaylara bakmaz ve neticede de e, gördüğümüz kadarıyla o yöne doğru gidiyor inşallah.
O zaman Ümit Bey'e soralım, hukukçu, hukukçu Ümit Bey. Sebastian Kurz diyor ki işte profesyonel İslam cemaati, profesyonel dernekler, profesyonel imamlar.
Bunlar nedir? Evet.
Yani e, Sebastian Kurz tabii konuyla ilgili medyada çok demeçlerde bulundu. E, dolayısıyla belki onun demeçlerini burada yorumlamaya vakit bile yetmez ama temelde mesele şu. E, ilgili bakanların da önemsediği nokta, e, dediğiniz imamlarla alakalı bu konu toplumda biraz yanlış anlaşılıyor. Yani e, üniversitedeki eğitim imam eğitimi değil, İslami teolog eğitimi. Yani burada üniversite düzeyinde İslami teologların, bilim adamlarının yetişmesi. İsmi de öyle. İslami teolog, yani İslami teologlar, bilim adamlarının yetişmesi. yetişmesi. Ha bu insanlar bitirdikten sonra bu üniversiteyi imam olarak çalışabilirler. İsterlerse. Veya efendim devletin hapishanesinde, hastanesinde, askeriyesinde yine Seelsorge dediğimiz din görevlisi olarak çalışabilirler.
Biz istersek.
Biz istersek. Yani hapishanede, hastanede, askeriyede görev yapmaları için İslamische Glaubensgemeinschaft'ın onayı gerekiyor. Onlar onay verirse İslamische Glaubensgemeinschaft, İslam cemaati, o kişiler devletin dediğim gibi hapishanesinde, hastanesinde ve askeriyesinde din görevlisi olarak görev yapabiliyorlar. Ama tekrar söylüyorum. E, şu anda Avusturya'mızda birçok e, camilerimiz imamları var. Bunların birçoğu kendi ülkelerinden de gelebiliyor. Bu taslakla o yolun yolu, yani o yol kapanmış olmuyor. Yine efendim yurt dışından e, imamlar gelebilecekler. Yine burada uygun görürlerse de imam olarak çalışabilecekler. Bir sıkıntı var. Bunu da özellikle her türlü toplantıda söylüyoruz. Kabul etmediğimiz, yanlış bulduğumuz bu uygulama, şu an taslakta yer bulan, o da Türkiye'deki Diyanet imamları. Çünkü bu taslak Türkiye'deki Diyanet imamlarımızın, hocalarımızın görev yapmasına engel teşkil ediyor. O da şundan dolayı, yani Türkiye'deki Diyanet imamlarına karşı bir efendim bir tavır olduğundan dolayı değil. Yani bilakis bu hocalar gerçekten belki en kıdemli, en e, yüksek eğitimi almış kaliteli insanlar, bilim insanları. Fakat e, Türkiye'deki e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir memur sıfatında olduğundan ötürü Avusturya Devleti kendi ülkesinde başka bir ülkenin memur olan insanı istemediğini söylüyor. Dolayısıyla burada e, bu Avusturya has bir konu da değil. Avrupa'nın diğer ülkelerinde de bu tür tartışmalar var. Dolayısıyla Türkiye Devleti büyük bir devlet. E, her ne kadar biz hukuki vicdanla bu taslağı kabul etmesek de bu maddeyle ilgili, yani bugün siz e, bir yasakla Türkiye'den bir imamın gelmesini engellememeniz lazım. Süreci doğal akışına akışına lazım olan normali. Yani bizim düşüncemiz, isteğimiz ne? Bugün bu teolog, bu fakülte, bu eğitim diyelim üniversitede açıldığında, burada süreç içerisinde onlarca, yüzlerce bilim adamı yetiştiğinde ve bunlar buradaki camilere cevap olabiliyorsa, kaliteli yetişiyorsa, kabul görüyorsa toplumda ve bunlar da bu camilerde görev almaya başlarsa bu sıkıntı kendi kendine çözülecek.
Burada yetişen imamlarımız var. Veyahut da yurt dışına gelip de burada çok güzel Almanca bilenler var. Şimdi problem nereden kaynaklanıyor?
Yurt, yurttan gelen bir imam burada üç yıl kalıyor. üç yıl içerisinde ne kadar Almanca öğrenir? Siz onu takdir edersiniz. Çünkü bu aynı anda camide görev yapmak, günde beş vakit namaz kıldırmak, çocukları okutmakla meşgul. İmamların hakikaten çok işi var, çok yükü var. E, siz buna ilave olarak bir de din şey istiyorsunuz, kursa gönderiyorsunuz ve bütün imamlarımız, şimdi Türkiye'den buraya gelen bütün imamlarımız dört hatta beş yıl oldu. beş yıldır ilk yapması gereken görevleri Almanca öğrenmek oluyor. Bak şimdi önümüzdeki hafta mesela tekrar sertifika dağıtacağız. İmamlarımız yani Almanca bilmiyor manasında değil ama Almancayı hakikaten e, vaaz verecek şekilde, çok güzel bir şekilde bilmiyorlar. Bilmeleri de mümkün değil. Yani çok süper bir insan olması lazım bunu bilmesi için. Niye? Adam üç yıl kalacak burada. E, üç yıl içerisinde mesela adam düşünüyor. Bir, ben burada bir görev yapıyorum. İkincisi, Türkiye'ye döndükten sonra bu Almancanın bana ne faydası olacak diyor. Yani bu kadar zamana, bu kadar paraya ben bu konularda devlette çok görüştüm. Dedim ki yani bu adamlar <clears throat> Almanca kursları öyle basit bir şey değil, ucuz bir şey değil biliyorsunuz. İmam maaşı da çok bir para değil. E, buna bir çözüm bulmanız gerekiyor dedi, dedik ve İçişleri, Dışişleri, efendim İntegrasyon Fonu'nun yardımıyla imamlarımıza bedava kurslar veriyoruz. İnsanımızın şunu bilmesi lazım. Bu hakları biz istiyoruz. Devlet bize bir şey diretmiyor. Yani bir şey dikte ettirmiyor. Bunu siz alacaksınız, şöyle yapacaksınız demiyor. Hayır. Üniversitede ilahiyatı da biz istiyoruz. Anaokullarını da biz istiyoruz. Okullarda dersi de biz istiyoruz. Efendim öğretmen okulunu da biz istiyoruz. Bugüne kadar da biz istedik ve biz aldık.